Amerikan hisse senetleri son 3 gündür üst üste düştüler. Nasdaq'taki geri çekilme zirveden %2'yi bulmuş durumda. Kripto paralarda da durum pek iyi değil. Ethereum 4800 zirveden 3900'lere geldi. Bitcoin'e 109 binlerle boğuşuyor. Tabii piyasa hemen korkmaya başladı. Korku aşılamayı seven korku tellalları piyasayı bastılar. Diyorlar ki boğanın sonuna geldik, büyük çöküşe çok yakınız. Hiç öyle düşünmüyorum. Sebeplerini anlatacağım. Şu anda yaşananların biraz geçici, konjektürel bir düşüş olduğuna inanıyorum. Biraz da mevsimsel olarak zaten Eylül ayı kötü bir dönemdir. Son hafta saka iyi geldik ama eninde sonunda bu geri çekilişleri bekliyorduk. Ama önümüzün bayağı açık olduğuna inanıyorum. Neden öyle inanıyorum? Oldukça enteresan şeyler paylaşacağım sizle. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle Amerikan ekonomisi iyi gidiyor. Yani bir ekonomi iyi gidiyorsa o ekonominin şirketleri de iyi gitme eğilimindedir. Hisse senetlerine de bu yansır. Dün gelen son ekonomik veriler çok çarpıcı gerçekten. Mesela ikinci çeyrek için büyüme beklentisi %3.3'ten %3.8'e revize edildi. Son derece kuvvetli bir büyümeye benziyor. Yine dün açıklanan veri setleri içerisinde dayanıklı tüketim ürünlerinde beklentinin çok üstünde talep görüldü. %2.9'luk artış var, %0.3'lük gerileme bekleniyordu burada. İşsizlik başvuruları beklenenin çok altında geldi. 233 bin bekleniyordu, 218 bin geldi. Yani öyle bir resesyon işareti yok o haftada. Ve son olarak gerçek tüketici harcamaları %2.5 pozitif geldi. Beklenti %1.6 idi. Bir önceki gün Amerika Birleşik Devletleri'nde gayrimenkul tarafıyla ilgili iyi haberler gelmişti. Yeni ev satışlarında beklenenin çok üstünde satışlar olduğunu gördük. Yani Amerikan ekonomisi kuvvetli gidiyor. Öyle bir resesyon işareti yok. Daha da enteresanı bence 2026'nın ikinci yarısına kadar da resesyon olması çok çok zor. Sonrası şimdilik göremiyoruz. Sonra günü gelince bakacağız. Neden böyle düşünüyorum? Bu düşüncelerimin aslında 2024 yılında attığım şu videoyla çok alakası var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bugün anlatacaklarım da bununla bağlantılı. Videonun adına en önemli videom demiştim ve 2025'in ikinci yarısına kadar piyasaların yükseleceğini öngörmüştüm. Öngörüm doğru da çıktı. 2025'in ikinci yarısını ise biraz sıkıntılı görüyordum. Orada öngörüm doğru çıkmadı. 2025'in ikinci yarısı da gayet iyi gidiyor. Aslında daha sonra bir en önemli videom 2 diye bir bölüm yaptık. Orada neden bu değişim olduğunu biraz anlatmıştık. Ama bugün azıcık daha konuya gireceğiz. Şu andaki düşüncem 2025'in ikinci yarısında gayet iyi gideceği, 2026'nın ilk yarısına kadar da iyi gidişin yansıyacağı şeklinde Amerikan hisselerinde ve kriptoda. Maalesef Türkiye'deki kaynaklar çok derin ekonomik araştırmalar yapmak için yeterli değil. O yüzden yurt dışı kaynaklardan yararlanıyorum. Yararlandığım kaynaklardan bir tanesi de Real Vision. Bir sponsorluk ilişkimiz yok ama en azından bir ücretsiz modelini denemenizi tavsiye ederim. Real Vision'ın bir metodolojisi var. Bu metodolojiye The Everything Code diyorlar. Ve Everything Code diyor ki bütün varlık fiyatları, özellikle bizim çok ilgilendiğimiz kripto paralar ve Nasdaq hisseleri doğrudan doğruya likidite ile beraber hareket ederler. 2026'nın ikinci yarısına kadar likidite artışı gözüküyor. O yüzden varlık fiyatları orada düzeltmeler yapsalar da yukarı doğru gidecekler. Hatta özellikle mesela Bitcoin'de gerçek yükseliş daha başlamadı bile. İddiaları bu yönde. Ben de büyük oranda görüşlerine katılıyorum. O yüzden hem iddialarını biraz anlatacağım hem kendi yorumlarımı yapacağım. Video bittiğinde kendinizi çok daha iyi hissediyor olacaksınız. Elbette anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Onlar da yanılabilir, ben de yanılabilirim. Geleceğin ne getireceğini kimse bilemez. Ama elimizdeki veriler epey kuvvetliler ve bu veriler bize daha rally'nin ortalarında olduğumuzu söylüyor. Real Vision ekibi ve onların bir üst kuruluşu olan Global Macro Investor veya kısaltılmasıyla GMI ekonomilerin büyümesini bir formüle bağlıyorlar. Diyorlar ki bir ülkenin ekonomisi büyüyecekse 3 tane temel unsura ihtiyaç var. Nüfusun artması lazım, üretkenliğin artması lazım veya borcun artması lazım. Yani borç da büyüyecek. Amerika'ya baktığımızda sorunlar var bu alanlarda. Nüfus artmıyor bir kere. Burada her 1000 kişiye düşen doğum oranını görüyoruz. Bu Amerika'da da dünyanın pek çok ülkesinde de Türkiye'de olmak üzere geçerli bir sorun. Nüfus artmıyor. Nüfus artmayınca ekonomi büyütmek çok zor. Çünkü artan nüfus ne ister? Yeni ev ister, yeni araba ister, yeni eşya ister. Onlar hep ekonomi büyütücü unsurlar. Başka bir mesele, nüfus bir yandan da yaşlanıyor. Özellikle çalışmakta olan nüfus hızla yaşlanıyor ve nüfusun içerisinde çalışmaya devam edebilecek oranlarında payı azalıyor. Bu hem emeklilik sistemlerine, sosyal güvenlik sistemlerine ciddi yük bindiği anlamına geliyor. Amerika bundan dolayı bir türlü harcamalarını azaltamıyor. Özellikle 1960'larda, 70'lerde, 80'lerde iş hayatına atılan baby boomer dediğimiz kuşak çok para kazanmış durumda ve onlar emeklilik haklarını istiyorlar, sağlık hizmetlerini istiyorlar. Onu kısıtlı yapmak çok zor çünkü zamanında parasını ödemişler. Bu da başka bir dert Amerikan tepesinde. Yaşlanan nüfusla beraber iş gücü katılımında ciddi düşme var ve projeksiyonlar önümüzdeki yıllarda bunun daha da azalacağı anlamına geliyor. İş gücüne katılımın azalması bir yandan işçi maliyetlerini yükseltirken bir yandan da verimliliği düşürüyor. Çünkü daha yaşlı insanlarla iş yapmak zorunda kalıyor firmalar. Peki üretkenlik tarafında, verimlilik tarafında artış var mı? Bir miktar var. Teknoloji bu konuya yardımcı oluyor. Ama henüz yapay zekanın, robotların etkisini pek görmüyoruz. Bu nedenle verimlilik artışları yeterli seviyede değiller. Ekonomiyi büyütecek bir güç yok o tarafta da. Ben bunun yılın geri kalan bölümünde ve 2026'da biraz değişeceğini düşünüyorum. Özellikle hizmetler tarafında, dijital bölgelerde gittikçe yapay zeka verimliliği artırıyor. Üretkenlikler gerçekten yükselişte. Ama bütün ekonomi yukarıya kaldıracak mesela humanoid robotlar gibi meseleler daha epey bir zaman var. Bu durumda ne yapması gerekiyor Amerikan o halde? Para basarak, borçlanarak büyümesi gerekiyor. Çünkü nüfus artışı yok. Nüfus artışının getirdiği doğal tüketim artışı yok. Üretkenlik artmıyor. İş gücü büyümüyor. Bu durumda ne yaparsınız? Daha fazla para basarak büyümeyi teşvik etmeye çalışırsınız. İnsanların cebine daha fazla para koyarsak daha fazla tüketirler. Firmalar paraya daha kolay ulaşırsa daha fazla yatırım yaparlar. Bu mantıktan Amerika bir para basma makinesine dönüşmüş durumda. Bu grafik çok enteresan bir grafik. Amerika Birleşik Devletleri'nde likidite artışının yılda %8'i bulduğunu söylüyor. Yani her yıl Amerika'daki para havuzuna %8 daha fazla para giriyor.
İşte bu para sayesinde ekonomi büyüyormuş gibi yapılıyor. Bundan dolayı siz bir yatırım yaptığınızda dolar bazında en az %8 kazanmalısınız. Çünkü varlık fiyatları en azından bu kadar artıyorlar. Düşünün, kıt bir varlık var. Diyelim ki gayrimenkul. Onu satın almaya çalışan parada yıllık %8 artış var. Bu da ne yapıyor? Otomatikman fiyatları yukarı çıkarıyor. Bütün dünyada da benzer problemler var. Bundan dolayı özellikle gençlerin mesela bir gayrimenkul alması neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Ve dün gelen bir veri var. Kobeissi Letter paylaştı bunu. 2025 Ağustos itibariyle Amerika'da para arzı daha da büyümüş. 22.2 trilyon dolara gelmiş. Yıldan yıla yükselme burada %4.8 civarında. Enflasyondan arındırdığınızda da %1.8'lik yükseliş var anlamına gelir. %4.8 Ağustos sonu itibariyle ise yıl sonunda yine bu %8 civarını bulacak demektir. Peki bundan bize ne? Bunu bizi ilgilendiren yönü para arttıkça Nasdaq'ın yukarı doğru gitmesi. Hatırlayın, gayrimenkulden örnek verdim. Hisse senetleri de aynı şey geçerli. Az sayıda kaliteli firma var. O firmaların hisse senetlerini almak istiyor insanlar ve daha fazla parayla almak istiyorlar. Ne yapıyor tabii? Otomatikman varlık fiyatlarını yukarı doğru çıkartıyor. GMI Total Liquidity Index diye bir endeks var. Bu biraz önce bahsettiğim Global Macro Investor şirketinin geliştirdiği bir endeks. Bu içerisinde hem M2 para arzı bulunuyor hem de Merkez Bankası net likidite seviyeleri, yani Merkez Bankası'nın piyasaya verdiği para diyelim. Çok karıştırmayayım kafanızı. Grafikte GMI Total Liquidity ile Nasdaq arasında, Nasdaq 100 endeksi arasındaki korelasyonu net olarak görebiliyorsunuz. Siyah çizgi nakit artışını gösteriyor. Kırmızı çizgi de Nasdaq 100'ün artışını. Nasdaq 100'ün artışı son dönemlerde biraz likiditenin üstüne geçmiş durumda. Bunun arkasındaki temel sebep de yapay zeka firmalarına ulaşılan değerleme seviyeleri ama ikisi zaman zaman birbirlerinden böyle ufak tefek ayrılıklar gösterseler de net şekilde birlikte yukarı doğru gidiyorlar. Bitcoin'de de benzer bir durum var. Buradaki kırmızı çizgi Bitcoin fiyatını gösteriyor. Alttaki siyah çizgi likiditeyi gösteriyor. Likidite yukarı, Bitcoin yukarı. Hiç sekmiyor bu iş. Hatta daha da enteresan bir grafik sunuyorlar burada. Nasdaq'taki herhangi bir andaki fiyatın %95'ini o andaki likidite seviyesini açıkladığını ortaya koyuyorlar. Yani Trump o gün ne demiş? Jeopolitik hangi gerilimler olmuş? Onlar Nasdaq endeksinin o andaki değerini sadece %5'ini etkiliyor. %95'i likidite seviyesinden geliyor. Bitcoin'de de bu seviye %90'ları buluyor. Yani Bitcoin'le ilgili o kadar çok şey konuşuluyor biliyorsunuz. Etkileri oldukça az. Eninde sonunda likidite varsa Bitcoin yukarı. Peki bu durumda kendimize sormamız gereken soru, önümüzdeki dönemde likidite artacak mı? Bu yılın ikinci yarısında likidite biraz yavaşladı mı? Neler oluyor? Neler bitiyor? Ve soruların cevapları gayet basit aslında. Evet, 2025'in ikinci yarısında likidite bir miktar yavaşlama oldu. Neden? Çünkü 10 yıllık faizler yukarı doğru çıktılar. Amerikan Merkez Bankası parasal sıkılaştırmaya devam etti. Bir yandan da gümrük tarifelerinin yarattığı belirsizlikten dolayı harcamalar azaldı. Şirketler biraz paraların üzerinde oturmak istediler.
Bankalar için aynı şey geçerli. Onlar da gümrük tarifelerinin hangi şirketi nasıl etkileyeceğini bilmediklerinden bir süre kredileri vesaireleri kestiler. Bütün bunlardan dolayı da likidite azaldı ama şu anda tekrar artışa geçmiş durumda. Demin zaten M2'nun son halini gösterdik. Bu çok enteresan bir grafik ve her yatırımcıya temel bir düşünme şeklini hatırlatıyor aslında. İyi bir yatırımcıysanız bundan 7-8 ay, bir yıl sonrasında yaşamanız lazım. Yani 10 yıl sonrasında da yaşamayın. Orayı kestirmek çok zor çünkü ama bir yıl sonra nasıl bir yer olacak orayı anlamanız lazım. Yani ekonomi neye benzeyecek, şirketler neye benzeyecek, mesela sizin yatırım yaptığınız şirketin ürünlerine olan talep nasıl olacak vesaire. Yatırımı ona göre yapmanız lazım. Bu grafikte onu çok güzel ifade ediyor. Diyor ki grafik, öncelikle GMI Financial Conditions Index diye bir endeksleri var. Yine bir bu finansal durum endeksi. Yani iş yapmak isteyen şirketlerin ve bireylerin paraya ve diğer kaynaklara kadar kolay ulaşabildiğini ölçüyor. Nedir bunlar? İşte emtia fiyatlaması nasıl, petrol fiyatlaması nasıl, faizler nasıl, kiralar nasıl, bütün bunlara erişmek ne kadar kolay, iş yapmak ne kadar kolay onu ölçüyor. Önce diyor onun gevşemesi gerekiyor. O gevşedikten sonra ki buna T artı 9 ay diyorlar. Yani şurası T0 zaman, bugünkü zaman, burası T artı 9. O gevşedikten aşağı yukarı 3 ay sonra dünyada para bollaşmaya başlıyor. Para bollaşmaya başladıktan 3 ay sonra Bitcoin, teknoloji hisse senetleri yükselmeye başlıyorlar. Sıfırıncı gün, yani bugün 9 ay öncesinden oluşan bu olaylarla meydana geliyor ve bugüne geldiğimizde de ISM, çok üzerinde duracağız biraz sonra. Şirket karlılıkları, S&P 500 hisseleri, döngüsel hisseler, küçük hisse senetleri, gelişmekte olan ülkeler, emtialar ve altcoin'lere bu iş yansıyor diyor. Oysa Fed karar alırken -2 de karar alıyor. Ne demek bu? Fed çok eski veriyle karar alıyor demek. Yani şurası bizim bugün olduğumuz nokta. Bugün olduğumuz noktada oluşan bütün veriler 9 ay öncesinden gelen gelişmelere tabi. Bu durumda 9 ay önce ne olduğuna bakarsak önümüzdeki günlerde de ne olacağını bilebiliriz. Peki 9 ay önce acaba dünyada finansal koşullar gevşemeye başladı mı? 6 ay önce acaba para gevşemeye başladı mı dünyada? 3 ay önce Bitcoin gibi teknoloji hisse senetleri gibi alanlarda yükselişler yaşadık mı? Bütün bu soruların cevapları evet, evet, evet. Ve bu önümüzdeki günlerde T eşittir sıfırdan ileriye doğru giden günlerde ISM'in yukarı doğru gideceğini gösteriyor bize. Ne demek ISM? ISM aslında temelde ekonomik aktiviteyi ölçüyor. ISM PMI diye geçer. Zaman zaman eğitimlerde, videolarda da bahsediyoruz. Üretim alanında ve hizmetler alanında ekonomi ne kadar canlı bunu ölçmeye çalışır. Bu grafik bize diyor ki bugünkü ekonomik canlılığı belirleyen faktör 9 ay öncesinden bu yana kadar gelen gelişmelerin sonucudur. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde ISM nasıl şu anda? ISM'e geleceğiz. ISM biraz düşük gözüküyor ama yavaş yavaş yükseliyor gibi ve daha da fazla yükselecek diye düşünüyoruz. Çünkü evet, istihdam verisinde böyle bir bozulma oldu. Özellikle geriye dönük veri iyileştirmeleri falan geldi ama demin de gördük, yeni işsizlik başvuruları oldukça düşük. İşten çıkarmalar oldukça düşük. Mesela bu grafik oldukça enteresan. İşsizliğin yükseldiği eyaletlerin toplam eyaletlerin yüzde kaçını oluşturduğunu ölçmüşler. Bakın burada düşüşü görüyoruz, %48'e gelmiş. Yani bazı eyaletlerde hala sorun var ama pek çok eyalette rakamlar iyileşiyor gibi. Mesela fazla mesaiye ödemeler artış var. Kriz olsa şirketler elemanlarına fazla mesai yaptırmazlar. Yani istihdam piyasasında bizim baktığımız, Fed'in baktığı, hep konuştuğumuz veriler geçmişin verileri. İleriye doğru baktığımızda ama işler çok da fena değil gibi gözüküyor. Peki ISM bizim için neden önemli? Çünkü araştırma ISM ile Bitcoin fiyatı arasında da ciddi bir korelasyon olduğunu gösteriyor. Burada Bitcoin fiyatını görüyorsunuz. Burada da ISM'i görüyorsunuz. ISM ne zaman yükselişe geçiyor? Bitcoin yükselişe geçiyor. ISM ne zaman düşüşe geçiyor? Bitcoin düşüşe geçiyor. ISM yükselişte, Bitcoin yükselişte. ISM düşüşte, Bitcoin düşüşte. ISM işte düz gidiyor, Bitcoin düz gidiyor. Bu kadar basit aslında bu mesele. Neden? Çünkü ISM ekonomik canlılığı gösteriyor bize. Ekonomi canlı olduğu zaman daha fazla iş yapıldığı için, insanlar daha fazla para kazandığı için Bitcoin'e olan talep de artıyor. Çünkü insanların kenara ayırabileceği para artıyor. O yüzden ISM bizim için kritik faktör. Daha enteresan bir şey söyleyeyim. ISM rahatladıkça Ethereum'un fiyatı Bitcoin'e göre daha hızlı artıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü ISM'in rahatlaması demek artık üretim ortamı iyice canlandı, insanlar daha da fazla iş yapıyorlar. Bu durumda stable coin'lere ihtiyaç var. Biliyorsunuz Ethereum'un işlevsel yönü Bitcoin'den daha kuvvetlidir. Onlar devreye girmeye başlıyorlar ve ISM yükseldikçe Ethereum Bitcoin'den daha hızlı yükseliyor ileri evrelerde. Hatta Bitcoin dominansıyla ISM arasında bile korelasyon bulmuşlar. Eğer ISM yükselirse Bitcoin dominansı bir süre sonra düşüyor. Çünkü insanlar gittikçe rahatlıyorlar ve daha riskli alanlara, altcoin'lere yatırım yapmaya başlıyorlar. ISM verisi gelecek hafta açıklanacak Amerika'da. Her ayın ilk haftasında açıklanıyor sevgili arkadaşlar. Ben de merakla bekliyorum. Bir süredir hafif böyle bir yukarı doğru tırmanıyor ama hala 50'nin altında. 50'nin altı demek contraction bölgesi, yani ekonomi henüz büyümüyor demek. Fakat diyor ki Real Vision ekibi, bu geçici bir durum. Çünkü biraz önce bahsettiğim GMI finansal durumlar endeksi ile aralarında 9 aylık bir fark var. Şu grafikte onu görmüştük. Ve o 9 aylık fark bize diyor ki yakın zamanda ISM yükselmeye başlayacak. Çünkü finansal durum endeksi, yani dünyada iş yapmanın kolaylaşma endeksi ciddi bir tırmanma var. ISM daha yeni yeni ona yakalıyor. Şu anda 48.7'lerde. O yüzden ekibin iddiası önümüzdeki günlerde ISM yukarı doğru kıvrılmaya başlayacak. Biraz önce sunduğum veriler, sunumun başındaki veriler, Amerikan ekonomisindeki hızlı büyüme, 3.8'e revize edilen büyüme hep aslında bunları destekleyen konular.
ISM yukarı doğru gittikçe de bu bizim elimizdeki varlıklara olumlu yansıyacak. Fikir bu. Bu arada global M2 para rezervini de düzenli olarak takip edebiliyoruz. Biz her gün Discord üyelerimizle bunlara bakıyoruz. Durumlar nedir diye, bir risk görüyor muyuz vesaire. Orada da paranın hızlı yükseldiğini görüyoruz. Fakat orada da bir 12 haftalık aşağı yukarı gecikmeyle bu Bitcoin fiyatına yansıyor. Yani hatırlayın, birkaç tane temel şeyimiz var. Şunu tekrar hatırlayalım. Finansal koşullar endeksi, global M2 para rezervi, Bitcoin teknoloji hisseleri, daha sonra ISM'e geliyorduk. Şu iki koşulda gerçekleşmiş durumda. Bitcoin ve teknoloji hisseleri de yılbaşından bu yana, yani son 1-2 haftaya kadar iyi bir performans çizdiler. Yani bütün koşullar yerli yerinde gibi gözüküyor. Bu durumda beklentimiz yakın zamanda ISM'in yukarı doğru 50'yi kırarak gitmeye başlaması ve bunda varlık fiyatlarına olumlu yansıması. Üstelik henüz parasal gevşemenin daha başlarındayız. Bu enteresan bir grafik. Merkez bankaları piyasaya para mı veriyorlar, para mı çekiyorlar, onu ölçmeye çalışmışlar. Mesela burada 2021'de Covid krizi sırasında inanılmaz merkez bankaları para vermiş. 2008 finansal krize inanılmaz para vermişler. Ama 2022'den beri merkez bankaları piyasaya pek para vermiyor. Çin hariç, Çin ciddi para veriyor. Diğerleri yani Japon Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Birliği Merkez Bankası faizleri indirenler var aralarında ama ciddi bir piyasaya para sokmadılar. Yani henüz parasal gevşemeye geçmiş durumda değiller. Neden değiller? Çünkü şu ana kadar gerek yoktu. Raoul Paul'un iddiası şöyle. Diyor ki 2021 yılında şu parasal gevşeme döneminde o kadar çok para buldu ki kurumlar, bankalar, devletler çok ucuza borçlandılar. Yani borçlarını ucuz borçlarla değiştirdiler ve vadeyi de bir yıl kadar uzattılar. Bundan dolayı da döngü bir yıl saptı. Fikirleri bu. Yani normalde bu ekonomik döngüler 4 yıl civarında gerçekleşir. Bitcoin'in döngüsü de 4 yıldır. Ama hem çok ucuza kredi buldular hem de vadeyi uzattılar. O yüzden 5 yıla uzadı bu iş diyorlar. Yani 2025'in ikinci yarısı tahminlerinden 2026'nın ikinci yarısı tahminine sürüklenmelerinin sebebi bu. 2026'nın ikinci yarısından itibaren şirketler bu borçları ya ödeyecekler ya da yerine yeni borç bulacaklar. Ödemeyecekler muhtemelen. Devletler de öyle. Hiçbir devletin o borçları ödeyecek hali yok. Şirketlerin de öyle. Onun yerine ne yapacaklar? Tekrar borç bulmaya başlayacaklar. Borç bulma çabası piyasadan para çekmek anlamına geliyor. Bundan dolayı da 2026'nın ikinci yarısından itibaren tekrar likidite daralabilir. Fikir bu. Ama önümüzdeki dönemde şu grafik yukarı doğru dönecek. Çünkü bankalar da bunun farkındalar. Devletlerin para ihtiyacının farkındalar. 2026'nın ikinci yarısına kadar ciddi bir para girecek piyasaya. Çin bunu zaten şu anda yapıyor. Yakında Amerika'da başlayacak. Avrupa'da başlayacak. O parayla beraber de varlık fiyatları yukarı gidecekler. Niye? 2026 ikinci yarısı, çünkü piyasaların çok paraya ihtiyacı var. Bu durumda bizi güzel günler bekleyecek demektir. Çünkü para girişi aynı zamanda ISM'i de yukarı alıyor. ISM'in yukarı girişi Bitcoin'i de yukarı alıyor. Biraz önce bahsetmiştik. Bunun ötesinde Bitcoin özeline baktığımızda benim de bir videom var, bir eğitim videom. Belki izleyenler olmuştur. Bitcoin zirveleri nasıl tespit edebiliriz diye. Mesela orada kullanılan şöyle bir yöntem var. Z-Score diye. Z-Score'a göre baktığımızda Bitcoin iyi bir yerde gözüküyor. Yani şunu yukarı doğru kırmadığı sürece Bitcoin zirve fiyatını yakalamamıştır anlamına geliyor. Yine GMI'nin bir ölçümü var. Bitcoin Cycle Top Finder diye, Bitcoin zirve fiyat bulucusu diye. Orada da şu kırmızı çizgi geçmediği sürece sorun yok. Yani Bitcoin'e özel baktığımızda da fiyat öyle aşırı şişkin falan değil. Zaten ben hep söylüyorum. 2021'de bugünkü gibi bir ortam yokken, regülasyon yokken, hiçbir şey yokken Bitcoin'in fiyatı 65 bin dolarda, ETF'ler falan da yoktu. Şimdi sadece 110 bin dolarlarda ben ucuz olduğunu düşünüyorum açıkçası. Öte yandan sezonsal olarak da baktığımızda Bitcoin çıktığı yıldan beri Ekim, Kasım, Aralık aylarını, özellikle Kasım, Aralık'ı daha kuvvetli geçirmiş. Yani bu metot bize diyor ki önümüzdeki günlerde hem Bitcoin için hem Nasdaq hisseleri için iyi günler var. Bitcoin iyi günleri yaşarken bir süre sonra o Ethereum'e yansıyacak. Daha sonra da altcoin'lere gelecek. Bütün altcoin'lere gelecek mi? Hayır. Bütün Nasdaq hisselerine gelecek mi? Hayır. Oralarda doğru seçimleri elbette yapmanız çok önemli. Biz Discord grubuyla beraber hisse senedi seçimi konusunda çok uğraşıyoruz gerçekten. Sırf hisse senetleri değil, opsiyonlar ve başka finansal varlıklara da bakıyoruz. Henüz YouTube Discord seviyesine üye olmamışsanız hemen olun şimdi. Her gün canlı yayın var. Her gün bütün piyasanın içinden geçiyoruz. Pozisyonlarımızı, risklerimizi görmeye çalışıyoruz beraber. Ama büyük resim bize diyor ki Bitcoin rallisinin daha biz yaşamadık bile. Çünkü henüz para yeterince bollaşmadı. Gecikerek geliyor bu işler. Önümüzdeki günler parlak olabilir. Elbette geçmiş geleceğin garantisi değil. Pek çok başka faktörler de piyasaları değiştirebilir. Bu işler biraz ileri gider, biraz geri gider. Ama likidite artmaya başladığı andaki şu anda tekrar artış eğilimine girmiş durumda. Kripto varlıklarda da özellikle Bitcoin ve Ethereum, Nasdaq borsasında da yukarı doğru gidişleri beklemek bence gayet doğal. En azından ben öyle düşünüyorum. Pozisyonlarımı ona göre alıyorum. Siz tabii kendi kararınızı alın. Bir de bu süreçler hani bugün dedik de yarın yükseliş başlayacak, öyle bir şey de yok. Yarın tam tersi sert de düşebiliriz. Biz orta vade, yani şöyle bir 7-8 aylık vadede olup bitecekleri tahmin etmeye çalışıyoruz. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.